Oyuncu grubu ise U13'ten beri büyük bir oranı bir arada olan bir takım. Yani şunun için söylüyorum bunu. Bugünkü gelen şampiyonluk bir şans eseri olan bir şampiyonluk değil. Hiçbir an şunu demedik. Yani acaba gol yiyeceğiz, yenilecek miyiz, puan kaybedecek miyiz? Yani ben maçın başından sonuna kadar böyle bir tereddütü hiç taşımadım, yaşamadım da. Geçen sene bu kardeşimiz birinci ligin playoff'unu oynadı yani. Finalini oynadı. Bence yeterli olacağını düşünüyorum. Diyor ki sendeki bu evlat acısı, bendeki bu kuyruk acısı olduktan sonra diyor biz bir daha dost olamayız diyor yani.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, seni sormalı.
İyiyim. Şampiyonlukla birlikte daha da iyi olacağız. Çok az bir şey kaldı.
Aynen.
Ama aslında şampiyon da olduk diyebiliriz.
Evet, şampiyon olduk.
Aynen.
<laughs>
Kocaelispor 17 bugün Yomraspor'la oynadığı maçta 3-0'lık net bir skorla galibiyet elde etti ve şampiyon oldu.
Evet.
Öncelikle buradan Murat Tiraki hocamızı tebrik ediyorum. Gençlerimizi, öğrencilerini tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel maç çıkardılar.
Evet.
Ondan önceki Nazilli Belediye maçı yine seyrettim. O daha da iyi bir oyun olarak daha iyi bir maçtı. Ama final maçlarında siz de takdir edersiniz oyundan daha önemlisi skor ve galibiyettir. Bunun için de tüm oradaki sorumluları, öğrencilerini, oyuncuları tebrik ederim. Ben sözü size bırakayım. Kocaelispor 17 ile başlayacağız bu hafta. Daha sonra Kocaelispor'a geçeceğiz.
Onun öncesinde abone falan söylemeyecek misin yani? <laughs>
Oradan devam edelim. <laughs> Abone olmayı, şimdiden videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Destek çıkarlarsa çok seviniriz.
Evet. Biz de teşekkür ederiz. Destek oluyor. Her geçen gün abone sayısı artıyor. Takip ediyoruz.
Evet.
Destek devam ederse daha mutlu oluruz.
Kesinlikle.
Diyerek asıl konumuza gelelim. İlk başta Murat hocamıza ayrı parantez açalım. Pandemiden beri takımla birlikte çalışıyor. Emekleri çok. Oyuncu grubu ise U13'ten beri büyük bir oranı bir arada olan bir takım. Yani şunun için söylüyorum bunu. Bugünkü gelen şampiyonluk bir şans eseri olan bir şampiyonluk değil. Gerçekten 5 yılı, ortalama 5 yıldan beri takımın geneli bir arada birbirini tanıyorlar. İyi bir oyuncu grubu var. Hepsini futbolcu grubunu ayrı ayrı tebrik ediyorum. Murat hocamı en başta tebrik ediyorum. Yani güzel bir emek ve Kocaelispor'u hak ettiği yer olan elit liglerin biri olan B kategorisine yükselttiler. Seneye de inşallah Murat Hoca devam eder. 19'da Elit B ligine çıkartır. Başarısını devam ettirir.
Canı gönülden en samimi duygularımla ayrı ayrı tebrik ediyorum. Futbolcu kardeşlerimi gözlerinden, yanaklarından artık <laughs> neresinde denk gelirse öpüyorum yani.
<laughs> Her yerinden öpüyorum çünkü.
Çünkü hepsini çok severim.
<laughs>
3 yılda birlikte çalıştık biz bu grupla. Hatıralarımız, anılarımız var. Çok potansiyelli oyuncularımız var. O yüzden hak ettikleri yerlere çıktıkları için ve Kocaelispor camiasında böyle bir şampiyonluk yaşattıkları için çok teşekkür ediyoruz ve memnunuz. İnşallah futbol kariyerlerine de bu şampiyonluk güzel bir şekilde yansır ve daha başarılı şekilde yollarına devam ederler.
Biz Nazilli Belediyespor maçındaki gollerden bahsedeceğim. Biz paylaşımı da yapmıştık zaten.
Hı hı.
Ya iki gol. Son Eren'in birinci golüyle Bünyamin'in ikinci golü ya gerçekten çok klastı yani.
Evet. Bünyamin.
Eren'in oradan topu vurması, Yourt sahanın gerisinden topu göndermesi bile gayet iyi, başarılı bir hareket.
Evet, Eren doğum olarak prematüre doğdu. Yani yaşıtlarının biraz gerisinden geliyordu gelişim. 13 yaşında bize katıldı. Gerçekten oyun aklı ve top tekniği o zamandan beri devam ediyor. İşte biraz süreç gerekiyordu ki ailesiyle de konuşurken biz sürekli sabırlı olun. Yani Eren'in potansiyeli var. Sadece fiziksel olarak eksiklerini gidermesi için biraz zamana ihtiyacı var. Gerçekten küçük yaşta da Eren futbol aklı olarak farklı şeyler düşünebiliyordu. Yani size bu sola doğru koşarken o sağa doğru pas atabilirdi. Ki bu yaştaki bir oyuncunun oradan kaleye vurmayı düşünmesi bile ayrı bir özellik. O yüzden Eren'i de burada ayrı parantez açarak tebrik ediyoruz. Zaten yılın futbolcusu olmuş, roman futbolcusu olmuş. Onun için de ayrı tebrik ederim.
Evet.
Ayağına sağlık.
Ya Murat Hoca,
Başarının katlanarak devam etmesini istiyoruz. Murat hocamız da yılın teknik direktörü olmuş.
evet.
Bu da bizim adımıza sevindirici. Tebrik ediyoruz. Çok güzel, güzel bir başarı yani.
İkisini de tebrik ederiz. Yani dediğiniz gibi Eren'le Bünyamin'i de ben <clears throat> playoff'lar boyunca gerçekten beğendim.
Evet.
Yağız Altın o arada Yağız'da da gerçekten parantez açmak gerekir. Bünyamin'e yaptığı asist de çok güzeldi. Tekrardan bütün takımı tebrik ediyoruz.
Evet.
Buradan şimdi şampiyonlukta son noktaya gelmiş Kocaelispor'a geçeceğiz. A takıma geçeceğiz.
Evet.
Etimesgut'tan, Ankara'dan galibiyetle döndük. <clears throat> Gerçekten güzel bir galibiyet aldık. Atmosfer çok güzeldi. Taraftarlar büyük bir oranda şehri boşalttılar.
<laughs>
Hani son çıkan şehrin ışıklarını kapatsın gibi bir bizim de esprili paylaşımımız olmuştu.
Evet, çok çok güzeldi, evet. Hafta boyunca.
Gerçekten o minvalde bir deplasman oldu.
Deplasman demesek daha iyi olur. Ev sahibi.
Yani ev sahibiydik.
<laughs>
<laughs> Bütün taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir anı bıraktı herkese. Sizden devam edelim. Maçla ilgili görüşleriniz, atmosferle ilgili görüşleriniz neler?
Evet. Evet, sanki maç öncesi böyle etrafa baktık. Köfteciler vesaireler böyle hani İsmet Paşa ruhu vardı.
Tam onu söyleyecektim. İsmet Paşa'nın havası vardı. O da tek katlı stadyumu da biraz sizde hani stadyumla ilgili yorumunuzu da almak istiyorum aslında.
Vardı hani kendisi. Evet. <laughs>
Bütün taraftarlar eleştiride bulundu zaten maçtan sonra en Acı dolu paylaşımlar onlardı. Maçın skoruna
Tabii. Bir özlem vardı aslında.
tam tersine. Kesinlikle.
İşte maç öncesi baktığımız zaman geldik böyle şeyin önündeydi hani böyle köfteciler, seyyarlar, herkes bir yerde bir konuşuyor, bir yeşil siyah her taraf. Böyle bir heyecan vardı. Yani bayram sabahını coşkusu gibi bir durumdu yani. Zaten stadın içine girdikten sonra biz biraz erken girdik. Hani oradaki süreçten içeri girdik. Yani biz girdiğimizde stat yeni yeni seyirci almaya başlamıştı. O süreçte baktık ya böyle yeşil siyah artmaya başladı karşı taraflı. Yanımda da Ankara'dan misafirlerim vardı. Yani futbola çok yakın da değiller. Hani biraz futboldan uzaklar. Ya biz böyle olsa her maça geliriz dediler. Ne güzel bir ortam falan böyle. Karşılıklı bir de uyum çok iyiydi. Yani müthiş bir tribün ortamı vardı gerçekten. Hani imrenilecek, hani tüylerimizin diken diken oldu. Tezahüratlar olsun, destek olsun, hani ambiyans harikaydı. İşte stadın konumu, işte düzeni, dizaynı da buna etkili. İşte tek katlı olması, sesin birbiriyle sahanın içine direkt gitmesi bu ambiyansın daha da kaliteli olmasını sağladı. O yüzden hani ev sahibi hissi oluşturdu.
Evet.
Hani ve gerçekten hani tribünde izlerken bile tüylerimiz diken diken oldu. Hani gerçekten hikayeye atabileceğimiz hikaye tarzında hikayesi olan yıllar sonra bile gösterebileceğimiz, anlatabileceğimiz hatıralarımızda çok güzel bir anı olarak bir maç yaşadık ve çok güzeldi yani.
Kocaelispor'da Kocaelispor taraftarı da Ankara'yı gerçekten seviyor. Yani biz son zamanlarda Kocaelispor'da olarak da yenilgi aldığımız Ankara maçı pek hatırlamıyorum. Taraftar olarak da kötü bir deplasman yapılan zaten çok az yaparız ama genel olarak da Ankara deplasmanları hep üst düzey oluyor.
Evet.
Yani bu da onlardan biri oldu.
Ankara'ya ulaşmak bizim stada ulaşmaktan daha kolay ya, o yüzden.
<laughs> Evet.
<laughs>
Aslında Ankara'daki yani Ankara Gücü taraftarları vesaire de stadın konumundan rahatsız olduğu için biliyorsunuz yeni stat yapılmaya başlandı. Ankara'da Eryaman'ın haricinde yeni bir stat daha yapılacak.
Evet.
Stat bize yakın. Yani gerçekten bize yakın yani.
<laughs> Aynen bize yakın, evet.
Bir unutulmaz bir an oldu. Maçla ilgili görüşlerinizi de alabilirim.
Evet ya ben çok keyif aldım yani ilk önce o tribündeki durumlardan, o organizasyonlardan ve tribünün uyumu uzun zamandan beri bir uyum yoktu yani iki tribün birbirleri arasında müthiş bir segmentasyon vardı. Yani çok keyifliydi. Hani zaman zaman maçı bırakıp hani tribüne bakanlar vesaire olmuştur diye düşünüyorum yani.
Ben bir golü öyle kaçırdım. Üçüncü golü Emre Nefis'in golü yorumlayamayacağım şimdiden, kusura bakmasın.
<laughs>
Üçüncü golü o şekilde kaçırdım.
Yani çok güzeldi. Emeği geçen herkesi, gönül veren herkesi ayrı ayrı tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Yani birlikte olmak gerçekten güzel. Bu birlikteliğimiz artarak devam eder umarım.
Maça gelecek olursak yani artık hani son 3 hafta kaldı. Biraz daha hani neyin ne olacağını artık biliyoruz ki Etimesgut Belediye maçımız da bizim ilk yarıda rahat geçmişti. Yani sonuçta hani yeneceğimiz zihnimizde var. Yani nasıl olacağını şey yapamıyoruz. O yüzden biraz maça rahat başladık gibi geliyor bana. Nasıl olsa yeneriz havası vardı. O yüzden bu rahatlık bize biraz bireysel hata olarak sıkıntı oluşturdu. İşte bir geri pas hatası vardı. İşte Gökhan'ın orada tehlike oluşturdu. İşte birkaç tehlikeli diyebileceğimiz gole olan kadar pozisyonlarda, ataklarda biraz tehlikeli oldular açıkçası. Çok bizim takımımızı etkiledi mi? Bu etkilemedi. O sırada da işte konuşuyorduk. Evet kötü başladık falan derken bir arada güzel bir gol attık. Orada Samet Ali'nin göğüs pasıyla indirmesi Cengiz'e. Cengiz'in sıfırdan tekrardan Samet'e buluşması. Samet'in ön direğe koşusu gayet kaliteliydi gerçekten ya. Ki daha önceki konuşmalarımızda hep önerimiz şuydu yani iki tür oyuncuyla orada oynamamız daha faydalı. İşte bir tanesi sprinter defans arkasında koşu yapacak. Bir tanesi de pivot dediğimiz orta sahayla bağlantıyı yapacak, duvar olacak, servis yapacak oyuncu. Ki Samed Ali bu orta sahadan gelen pası çok güzel bir servis yaptı. Cengiz de defans arkasında iyi bir koşuyla iyi pas çıkardı. İyi bir asistle Samet Ali'nin ön direk koşusuyla birlikte iyi kaliteli bir gol attık. Ya ondan sonra zaten oyun bizim lehimizeydi ki rakibin de 10 kişi kalması. Ya ondan sonra ya hani halı saha maçı ayarında bir maç diyebiliriz. Hani çok rakip zorlamadı. Oyun oynadılar, güzel şeyler yaptılar ama kalemize tehlike olacak pozisyon yoktu. Biz de yakaladığımız pozisyonlar var derken öyle belli periyotlarla ikinci golü, üçüncü golü bulduk. Hani tribünlerdeki coşkuyla paralel bir oyun oynadık. Çok rahattık. O öyle 10 kişi kaldıktan sonra hani bizi zorlayacak şeyler olmadı. Bazen topu aldılar, pas yaptılar ama yani öyle hiçbir an şunu demedik. Yani acaba gol yiyeceğiz, yenilecek miyiz, puan kaybedecek miyiz? Yani ben maçın başından sonuna kadar böyle bir tereddütü hiç taşımadım, yaşamadım da.
Ben de Kocaelispor taraftarı olarak gerçekten çok uzun zaman sonra bu duyguyla izlediğim maç sayısı belki de yoktur. Bu oldu işte yani maçı izlerken dediğiniz gibi hiç bir risk yok gibiydi kafamızda.
Evet.
Yani öyle bir soru işareti oluşturmadı. O yüzden herkes de belki de o kafanın rahatlığıyla tribünlere dönmüş, rahatlamış ve tribün daha güzel yapmış olabilir.
Evet.
Ama parantezlerden biri de 3. golde şimdi Emre Nefes'in golünü izlemedim derken statta izlemedim. Daha sonrasında izledim. Gerçekten güzel bir organizasyon vardı orada da yine.
Evet.
Samet'in kenardan içeri çevirmesi, Emre Nefes'in arkadan koşusu ve ön direğe doğru koşusu tamamlaması gerçekten güzeldi.
Evet.
Onun öncesinde de yani yanlış görmediysem 20-25 pasla gol atıldı. Yani güzel bir organizasyon vardı orada da.
Evet.
Dediğim gibi işte Etimesgut Belediye'nin zaten stadı değiştirmesi iyi bir misafirperverlikti. Zaten geçen programa teşekkür etmiştik. Ya zaten biz ev sahibi gibiydik orada. Etimesgut Belediye'nin zaten ne playoff'la ne de düşmeyle alakalı bir durumu yoktu. Bir tehlikesi yoktu. Onlar da çok rahat bir şekilde maça çıktı. Yani bizim de skoru ele almamız, 10 kişi kalması, oyunun tek hakimi bizim olmamızı sağladı. Dediğim gibi ikinci gol de ikinci yarının başında gelmesi rakibin tamamen bütün umutlarını kırdı. Ondan sonraki süreçte de üçüncü golün zaten 4-5 olabilecek pozisyonlar da vardı. 3'te kaldı. Öyle rahat bir şekilde antrenman maçı gibi iyi bir maç çıkarttık ve taraftarımızın güzel bir hediye verdik ve yolculuk sürecinde mutlu bir şekilde geri dönmelerini sağladık diye düşünüyorum yani.
Evet, yani kırmızı kart pozisyonu da çok eleştirilere konu oldu aslında kaleci tarafından. Çünkü garip bir kırmızı kart olarak gözüküyor. Ben şimdi kale arkasında izledim. Ben o maçı, yani o tarz atmosferleri genelde tribünde izlemeyi, tribünde olmayı tercih eden biriyim.
Hı.
Kale arkasından bakarken tam önümüzde, güney kale arkasındaydık. Önümüzde oldu. Zaten birkaç kere daha dengesiz bir ceza sahasında çıkış yapmıştı.
Bir tanesi kafayla son anda dokundu, boşuna oldu.
Yani evet, o topta da yine kafayla vurmak istedi aslında. Kafayla çıktı, boyunu aşınca herhalde kalecilik refleksi bir anda eliyle vurdu gibi geldi bize. Yani çok üzüldü.
Sosyal medyada farklı algılanmış ama yani bizim
Ya tabii Buca Sporlu taraftarlar bizi, yani Kocaelispor bu tarz işlere hiçbir zaman bulaşmamıştır.
Kocaelispor'un işi olmaz böyle işlerle yani.
Gerek yok. Bu maçın zaten yani düzgün bir maç geçiyordu ki dediğiniz gibi tehlikeli atakları olmuştu vesaire.
Gerek yok yani.
Ama yine de Kocaelispor oyun bazında domine etmişti maçı ve alıp götürüyordu. Onu yapması sadece işimize yaradı ama bizde bir durum değil yani.
Bir alakası yok. Zaten ondan önce bir golümüzü atmıştık yani.
Dediğim gibi kesinlikle.
İki pozisyonları da buluyorduk.
Yani bu tarz karalamalara, bu tarz şeylere yapmaya hiç gerek yok. Yani Kocaelispor puan kaybetmeseydi zaten çoktan şampiyonluğu ilan etmişti.
Kocaelispor'un bunlara ihtiyacı yok.
Biz kendimiz basit hatalar yapıp puan kaybettik. Bu noktalara gelecek, bu hareketleri yapacak bir kulüp değiliz. Hiçbir zaman da olmadık.
Kocaelispor bakkal hesabı yapmaz.
Kesinlikle aynı görüşteyim. Yani bunu da bir dile getirmek istedim. Çünkü gerçekten sosyal medyada gördüğümüz yorumlar hoş değildi.
Ya benim
Hele Kocaelispor camiası ve armasıyla yan yana gelecek kelimeler değil yani.
ki bizim camiamız böyle bir şampiyonluk olursa kimse istemez zaten böyle.
Kesinlikle. Kesinlikle istemez yani.
Camia kabul etmez bunu ki
Yani yenerken bile yere atmayı istemeyen bir taraftarız biz ya.
mümkün değil yani. Yani armayı değiştirmemiş, kulübün ismini değiştirmemiş, hiçbir şeyi değiştirmemiş yani her şey hiçbir şeyi zedelemeden yoluna devam eden bir camia. Böyle ufak tefek işlerle hiç tenezzül bile etmez yani. Mümkün değil.
Katılıyorum. Yani bununla birlikte de Etimesgut'un karşılaşmasını bitirip Kastamonu maçına odaklanabiliriz. Kastamonu Ligi'nde de aslında maçın akşama alınmasını istedik ama maalesef olmadı.
Onlar da evet olmadı.
Sizin geçen hafta bahsettiğiniz kupayla birlikte burada oynayalım dediniz. O da olmadı. İnşallah bir güzel bir yine şehirde atmosfer oluşturulursa biz ne hiç hafta işleri ne statlar doldurduk. Yine doldurabiliriz, yine yapabiliriz.
Ya, bence de
Sadece biraz atmosferle alakalı. İzmit'in insanının da genel yapısında biraz gaza gelmesi gerekiyor. Gaza gelmesi gerekiyor. Gaza geldiğinde her şeyi yapabilir.
evet. Damarına basmamız lazım.
Aynen.
Ya bence içeride dolu tribünlerin önünde şampiyonluğu ilan etmek kadar keyifli bir durum olamaz bana göre yani. Kupa belki gelmeyecek ama ki ben zaten geçen programda şunu demiştim. Yani taraftarımızla olan bir maçta şampiyonluğu ilan etmemiz çok daha keyifli olur. Yani Ankara'da ya 8 bin kişi falan vardı galiba. 8-10 bin kişi ortalama. Yani burada iki katı olması lazım en az. En az 20 bin kişi olması lazım. Ya sezon sonu geldi artık. Birliktelik sağlandı. Defterler kapandı. Artık tek durum var, şampiyonluk. Sezon bitsin. Hak ettiğimiz yerlere ulaşalım. Şampiyonluğumuzu alalım. Bu birliktelik zaten başlamış. Bir ateş yakılmış. Bu ateşi salı günü devam ettirelim. Elimizde olmayan sebeplerden dolayı yani biz zaten başvurumuzu yaptık kulüp olarak bildiğim kadarıyla. Ama son 3 haftaya gelindiğinde bir statü var, karar var bildiğim kadarıyla. Bütün işte iddiası olan takımların aynı saatte oynaması gerekiyor.
Evet, o yüzden reddedildi talep.
Ya o yüzden de reddedildi. Hani Buca ile İskenderun maçı oynamayacak. Onlar zaten İskenderun bizle oynarken de kabul etmemişti o saatte oynamayı. İşte belki Buca da hani kim etti etmedi bilmiyorum ama federasyon aynı saatte oynatmak zorunda. Ya o yüzden bizim maçı akşam alıp onların maçını gündüz oynatmak gibi bir durum statü olarak söz konusu değil. Ya bu saatten sonra hani bahane yani işte gündüz oldu, akşam oldu vesaire çok gerçekçi değil. Zaten biz bahane üretmeden bir göç gerçekleştirmiş. Yaklaşık 10 bin kişi Ankara'ya akın etmiş. Yani artık o var bu var demeden, bahane üretmeden stadımızı doldurup takımla birlikte, camiayla birlikte dolu tribünün önünde şampiyonluğumuzu ilan etmemizi bekliyoruz. Bu birlikteliği de kaçırmayalım yani.
Bu noktada artık şehirdeki insanların bireysel fedakarlıkları gerekiyor yani.
Tabii artık burada
Kulüp artık yaptığı başvuru kabul edilmedi. Buna yapacak bir şey yok. Artık bireysel fedakarlık gerekiyor. Futbol olarak da Kastamonu'dan yani yüksek oranla galibiyet bekliyoruz. Önceki sene şeylerde de bahsetmiştik programlarda. Bu tarz hedefi kalmamış takımlar artık biraz sezon bitsin moduna dönüyor. O yüzden ben şahsım adına Kastamonu'dan yine rahat bir galibiyetle ayrılacağımızı düşünüyorum.
evet,
Zaten şampiyonluğun da havasını vermişken burada Ama son zamanlarda şunu da dikkat çekmek istiyorum. İki oyuncuya dikkat çekeceğim. Yine Samed Ali taraftarlar tarafından ne kadar eleştirilse de bu sezon göstermiş olduğu bir istatistik var. Bu istatistikten dolayı şampiyonluğa verdiği katkıdan dolayı kendisini kutluyorum ve tebrik ediyorum.
Evet.
Bir de aynı istatistiği vermese de vermemesi gerekiyor. Zaten Gökhan Değirmenci kendi alanında, mevkisinde üst düzey istatistikler verdi.
Evet.
Onu da tebrik ediyorum. Şimdi adam adam gitmeyeceğim tabii ki ama yine bir gol krallığı yarışı var. Gol yememe olayı var. Ondan bu iki isime değindim.
Samed Ali, ben kulübenin arkasındaydım. Fırat Hoca'ya bir eğildi, bir şeyler söyledi. Büyük ihtimal hocam beni çıkartma gibilerinden sözler söyledi. Anladım. Gol atmak istedi. Hatta bir sonlara doğru bir ceza sahasının önünde uygun arkadaşlar olmasına pas vermedi. Şutu aradı.
Evet.
Sonuçlanmadı ama yani orada gol krallığıyla alakalı bir isteğinin, bir arzusunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü, evet.
Bu da güzel bir şey. Kocaelispor'a katkı verdiği sürece sorun yok. Bu hırslar tabii ki de futbolcuların çoğunda vardır. Hepsinde olabilir.
Evet, evet. Bir de yakalamışken yani gol kralı olmak ister. Çünkü daha önce de ikinci ligde ikinci sırada kaldı gol kralında. Belki onu taçlandırmak da isteyebilir.
Gökhan Değirmenci de yine 5 maçtır gol yemiyor. Tabii bay maçları saymıyoruz. Onlarla birlikte yaklaşık 40 küsur gündür gol yemiyor Gökhan Değirmenci.
Yani evet, üçlü savunmaya geçtikten sonra <laughs> gayet iyi.
Evet, Etimesgut maçında da yine bir tane kritik kurtarışı vardı. Yani ilk yarıda biz yani gerçekten son zamanlarda kalemizde, Kocaelispor kalesinde rahat böyle top geldiğinde ürkmediğim zamanlardan birini yaşıyorum. Gökhan'a da bu yüzden teşekkür ve tebrik ediyorum bu performansından dolayı.
Evet.
İsterseniz buradan soru cevap kısmına geçebiliriz.
İyi oldu. Geçelim. Bakalım kontrpiyede kalacağımız sorular var mı?
O zaman şöyle Gökhan Değirmenci'den devam etmişken hemen onun performansını sorgulayan bir soru gelsin.
Tabii.
Gökhan Değirmenci 2. ligde gösterdiği performansı 1. ligde sürdürebilir mi?
Gökhan zaten birinci lige geldiğini söyledi. İkinci lige gelmedi ki yani. Geçen sene de zaten birinci ligin playoff finalini oynamış bir kaleci. Ki açıklaması da tekrar hatırlatalım. Ben ikinci lige değil Kocaelispor'a geldim demişti ki orada hangi seviyeye geldiğini biliyoruz. Ki performans olarak da geçen sene bu kardeşimiz birinci ligin playoff'unu oynadı yani. Finalini oynadı. Bence yeterli olacağını düşünüyorum. O konuda benim Gökhan'la alakalı hiçbir şüphem yok yani.
İkinci soruda aslında taraftarın çok ikiye ayrıldığı, bazılarının uç noktalarda sevdiği, bazılarının uç noktalarda seni olduğu bir isimden bahsediyor. Dino Ndlovu hakkında ne düşünüyor diye soru gelmiş.
Dino
Sorunun şöyle perde arkasını söyleyeyim. Dino Boluspor'daydı bu sezon. Boluspor'dan son hafta, geçen hafta ayrıldı. Yine boşta ve Kocaelispor'la da isminin Uzaklardan da olsa geçtiğini biliyoruz biz. Bu soruyu da bu şekilde seneye eğer PET'le birinci lige çıkarsak nasıl olur? Siz görmek ister misiniz? Siz Dino'yu nasıl buluyorsunuz?
Ya bir hikaye var bilir misin sen? Bir tane adam varmış. Gidiyormuş bir tane kuyudan yılan çıkıyormuş. Her gün bir altın veriyormuş. İşte günler her gün böyle. İşte yıllar yılları kovalamış. Adam hasta yatağına düşmüş. Sırrını oğluna söylemiş. Yani, oğlum demiş git bu kuyunun başına, oradan yılan çıkıyor ve bize altın veriyor demiş her gün yani. Neyse oğul tabii adeti devam ettirmiş. Bir gün iki gün falan derken bir gün oğlunun aklına şöyle bir yer geldi. Ya her gün bir altın çıkıyorsa bu kuyudan demek bu kuyunun altı altın dolu yani. İçinde altın dolu. Ben yılanı öldüreyim, hazineyi çıkartayım, zengin olalım diye düşünmüş. Tabii yılan çıkmış, altını bırakmış. Oğlan almış taşı eline, yılanı öldüreyim derken yılanın kuyruğunu kopartıyor. Yılan da canavliyle oğlanı orada ısırıyor, zehirliyor ve öldürüyor. Neyse günler geçiyor, adam iyileşiyor, tekrar kuyunun başına geliyor. Yılan yine çıkıyor. Tabii adam durumdan haberdar. Oğlunun yaptığına pişman. Yılandan özür diliyor işte. Yılan kardeş diyor, biz yıllardan beri dostluk ama bizim oğlan bir halt yemiş. Ya affet, yine eskisi gibi dost olalım diyor. Diyor ki sendeki bu evlat acısı, bendeki bu kuyruk acısı olduktan sonra diyor biz bir daha dost olamayız diyor yani.
Olmaz. <laughs> Dino'dan olmaz mı?
Ne anlıyorsalar anlasınlar yani. <laughs>
<laughs> O zaman bir sonraki soruya geçiyorum. Ya bu hafta genelde önceki haftalarda cevapladığım sorular gelmiş ama yine de ben buradan devam edeceğim. Seneye birinci lige çıktığımızda forvet ve savunma hattında nasıl oyuncular tercih edilmeli? Ya bunları kısa cevaplarsak daha iyi olur çünkü birçok soru benzer.
Evet yani artık lig seviyesi arttıkça şöyle düşünelim. Kırmızı ışıktayız. İki tane araba yan yana. Bir tanesi 100 kilometreye 3 saniyede ulaşıyor. Bir tanesi 6 saniyede ulaşıyor. E siz hangisini tercih edersiniz? Yani hızlı gideni tercih ederiz. Yani artık birinci ligdeki seviye ikinci ligin çok çok üzerinde bir hıza ve güce dayanıyor. O yüzden biz hızlı ve güçlü oyuncuları bulup takımımıza monte etmek zorundayız eğer başarılı olmak istiyorsak. Bu sisteme kim uyuyorsa, bu kriterleri kim uyuyorsa onunla devam edebiliriz ve bu oyuncuları transfer edebiliriz. Tabii ki futbol özgü yeteneklerinde olması kaydıyla. Yani gidip ya 100 metre sprintere gidip takıma koyalımdan bahsetmiyoruz. Futbolla yatkınlığı ve potansiyeli olan birinde güç ve hızı bulmak ve pekiştirmek zorundayız. Yoksa başarılı olma şansımız çok düşük seviyelerde kalıyor yani.
Burada da bir sonraki soruda aslında geçen hafta yine bahsettiğimiz konulardan, önerdiğimiz konulardan biriydi. Samed Ali Okan tipi pivottansa Cengiz gibi daha hareketli bir partnerle daha iyi oynayabilir mi? Biz aslında bunu şu şekilde değerlendirmiştik. Yani bir pivotun daha hareketli biriyle oynamasından değerlenmiştik. O da Samed Ali ile Okan örneğini vermiş.
Evet ya şimdi şöyle ya elimizde çeşitlilik olma ihtimali daha güzelken neden iki tane Aynı seçenekle ben takımımı donatayım yani. O yüzden bir tanesi servis yapabilen, pivot oynayabilen dediğimiz santraforsa bir tanesi de bu pivot santraforun oluşturduğu boşluğu değerlendirebilecek, defans arkasında koşu yapabilecek, sonuçlandırmaya gidebilecek bir oyuncuyla tercih etmek daha mantıklı. Çünkü iki türlü de çift taraflı bizden yana avantaj oluyor yani. Neden tek tarafı düşüreyim ki ben bu avantajı? O yüzden iki tip aynı oyuncudan ziyade tabii maçın taktiğine göre değişebilir bunlar yani. Rakip stoperler kısa boyludur, siz kanat oyunu oynuyorsunuzdur, sürekli orta yapıyorsunuzdur, maçın son dakikalarıdır. Hani taktiksel ve anlık olarak değişebilir bu ama genel olarak maça başlarken taktik olarak baktığımız zaman birini bir şekilde, diğerini diğer şekilde yapıp iki türlü de gol atabilme ihtimalini arttırmak isterim ben yani. O yüzden
Peki bir soru ben ekleyeyim. Bu haftaki kadrodaki değişiklik, yani Okan'la Cengiz değişikliği sizce doğru muydu? Yoksa farklı bir kombinasyon siz tercih eder miydiniz?
yani Okan'ın sakatlığıyla alakalı bir durum vardı bildiğim kadarıyla. O yüzden hani risk oynatmadılar, risk etmediler ama Samet'in de sırtı dönük oynayabilecek özellikle bir oyuncu. Samet ve Okan'ı değiştirip de aynı oyunu oynayabilirsiniz. Yani bu tarz bahsettiğimiz konuyla alakalı cevap veriyorum. Yani Cengiz çünkü yüz dönük oynayan, özelliği olan, defans arkasında koşu yapabilen bir oyuncu. Samet daha çok sırtı dönük gelen bir oyuncu. Yani bu konumda kimi değiştirir? Samet'le Okan değişebilir sistemin devam edebilmesi için. Cengiz'le Okan da aynı oyunu oynayabilirdi yani.
Anladım. Hocam bu haftalık sorularımız bu kadardı. Teşekkür ederim size öncelikle.
Ben çok teşekkür ederim.
Şu an kapatmadan videoyu hemen abone olup beğenirlerse çok seviniriz. Ama ondan önce de şöyle bir duyuru yapalım. Artık sorularımızı Instagram'da alıyorduk ama artık YouTube altına da yorumlardan da alacağız soruları. O yüzden bu videonun altına yaptıkları soruları, yazdıkları soruları haftaya size yine ileteceğiz. Bunu da bilgilendirmesini yapalım. İzleyenlerden de altı yorum yapmalarını unutmamalarını rica ediyoruz.
Evet.
Haftaya şampiyon görüşmek üzere diyeceğim ama geçen hafta da bunu söyledim, görüşemedik. Ama inşallah haftaya kesinlikle şampiyon görüşeceğimize inanıyorum.
Şampiyon gibi bir ortamda iyi, güzel bir müsabaka, güzel bir tribünle sezonu tamamlamak ve şampiyonluğumuzu ilan etmek ümit ediyorum ben de. Çünkü gerçekten artık bunu hak ediyoruz. Sezon boyunca hak ettik. En son güzel bir o atmosfer vardı. Aynı atmosferin iki katını stadımızda yapıp şampiyonluğumuzu ilan edelim.
Haftaya Salı saat 3'te Kocaeli Stadyumunda. Çarşamba günü hemen ertesi gün saat 8'de YouTube La Golfo'da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.